Almanya'da Covid on dokuz salgınındaki son durumu, basında yer alan haber ve öne çıkan başlıkları gazeteci Süheyla Kaplan aktaracak. Kendisi Skype hattımızda. Merhaba Süheyla, hoş geldin yayınımıza. Sözü sana bırakıyorum.
Merhaba Ebru. Tüm dünyada olduğu gibi Almanya'da da Covid on dokuz salgını önemli gündem maddesi. E, bugün e, saat ikide video konferans aracılığıyla Başbakan Merkel, eyalet temsilcileri, e, başbakanları, eyalet başbakanları, Avrupa Birliği Komisyonu üyeleri ve ilaç firmasının yetkilileriyle bir araya gelecek. Çünkü e, hükümet üzerinde aşı teslimatlarında yaşanan gecikmeler nedeniyle şu anda hükümet baskı altında ve Merkel bugün saat ikide aşı zirvesi e, gerçekleştirecek. Çünkü aşılar arasındaki savaşlar devam ediyor ve e, Avrupa Birliği merkezinden, komisyonundan onay verildiği için Almanya tek başına karar veremiyor. Şu durumda Almanya Avrupa Birliği Komisyonu suçluyor. Avrupa Birliği Komisyonu üyeleri e, ilaç şirketlerini suçluyor e, ve olan da halka oluyor. Çünkü yirmi yedi Aralık itibardan başlayan aşılama e, uygulamasında Almanya tüm, daha doğrusu tüm Avrupa Birliği üyeleri son derece yavaş ilerliyor. Örneğin Almanya'da şu anda, şu ana kadar daha doğrusu bir nokta sekiz milyon kişi aşılandı. Bu da son derece yetersiz. Aşı kampanyası için internet sitesinde duyurular oluyor. Hotline'ı arayın deniliyor. Hatta kimilerine randevu veriliyor ama elde aşı yok. Sosyal Demokrat Parti koalisyon hükümetinde olmasına rağmen e, e, C D U hükümetini sert bir biçimde eleştiriyor ve şöyle diyor: ulusal anlamda halkın açıklanması gerekiyor ve federal hükümetin bir aşı planı, rotası çizmesi gerekiyor diye. Robert Koch Enstitüsü verilerine göre Almanya'da son yirmi dört saat içerisinde beş bin altı yüz sekiz yeni vakaya rastlandı. yüz yetmiş beş kişi de hayatını kaybetti. Böylelikle pandeminin başlangıcından bu yana Covid on dokuzdan dolayı Almanya'da elli bin, elli yedi bin yüz yirmi kişi hayatını kaybetmiş oldu. İnzidans değeri dediğimiz bulaşma katsayısı düşüyor şu anda doksan bir değerinde. Bu rakam on iki Aralık civarında, on iki Aralık'ta e, e, yüz doksan yedi nokta altı değerindeydi. Alman federal hükümetinin e, planı inzidans değerini ellinin altına e, düşürebilmek.
Peki aşı savaşında, daha doğrusu firmalar arasında neler olup e, bitiyor? Ne gibi yeni gelişmeler var? Avrupa Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen dün yaptığı açıklamada aşı üreticisi AstraZeneca'nın, AstraZeneca İsveç ve İngiliz ortaklı bir şirket, Avrupa Birliği'ne dokuz milyon dozluk ekstra aşı teslimatı yapacağını duyurdu. Böylelikle ilk çeyrekte toplam kırk milyon doz aşı sağlanmış olacak. AstraZeneca'nın Avrupa'daki üretim kapasitesini de artırması bekleniliyor. E, AstraZeneca bu şekilde belirtirken bu sabah çok ilginçtir ki, tesadüftür ki bugün aşı zirvesi öncesi BioNTech'ten açıklama geldi. BioNTech'te Avrupa Birliği'ne yetmiş beş milyon doz aşı sözü verdi. BioNTech ve A B D'li ortağı Pfizer Ocak ayı ortasında korona aşısını üretimini artırabileceğini duyurmuştu. Şubat ayında Almanya'nın Marburg kentinde BioNTech ek bir yeni tesis açarak üretimi artırmayı hedefliyor ve yeni tesiste yılda yedi yüz elli milyon üretim yapmanın mümkün olduğu belirtiliyor. Almanya bu arada e, AstraZeneca'nın e, aşısını yalnızca altmış beş yaş altı vatandaşlara uygulanacağını e, açıkladı. Çünkü Almanya Aşı İdaresi'nden yapılan açıklamaya göre altmış beş yaş üstünde e, bu söz konusu aşının, yani AstraZeneca'nın ürettiği aşının e, ne derecede etkili olabileceğine dair elinde elde herhangi bir veri olmadığından dolayı buna karar verdiğini e, açıkladı. E, dolayısıyla on sekiz altmış dört yaş grubu e, arasında tavsiye ediliyor e, söz konusu bu aşının. Almanya'da Covid on dokuz salgını ekonomiyi de vurmaya e, devam ediyor. E, ve e, bu e, ekonomiden en çok, e, daha doğrusu salgından en çok e, olumsuz etkilenen de otel ve gastronomi e, sektörü altı oldu. Bu arada S P D'li temsilci Norbert Borjans, Hartz vier alan, işsizlik parası alan, zor durumda olan vatandaşlara iki yüz euro daha ek ödenek verilmesi için federal hükümete e, çağrıda bulundu. Bu arada Almanya Federal İstatistik Dairesi'nden bugün yapılan e, açıklamada Almanya'da bira satışı yirmi yedi yılın en düşük seviyesine geriledi. Bira satışlarının düşmesinde e, konser e, ve etkinliklerin e, iptal edilmesi büyük rol oynuyor. Bu arada Portekiz, Avrupa Birliği üye ülkelerinden Portekiz'de hastaneler şu anda yoğun bakım ünitelerinde kapasite limiti aşmış durumda. Almanya Savunma Bakanlığı yaptığı açıklamada Alman ordusundan yirmi yedi doktorun ve sağlık personelinin Portekiz'e gideceği belirtildi. Almanya'nın önemli siyasi dergilerinden Spiegel'in enformasyonuna göre şu anda Portekiz'de yaklaşık yüzde yetmişi hastane, hastane personelinin yüzde yetmişi Portekiz'de koron, koronavirüsle enfekte oldu. Bu da önemli. Almanya'dan yardım istemişti Portekiz. Ve son haberimizde Almanya'daki haberlerle ilgili Türkiye Savunma Bakanı Hulusi Akar yarın Almanya'nın başkenti Berlin'e gelecek ve başkent Berlin'de mevkidaşı Kramp Karrenbauer'le ikili zirve gerçekleştirecek. Her ne kadar konular arasında konuşulacak, tartışılacak konular arasında Doğu Akdeniz'deki gerilim olsa da silah ticaretinin gündeme gelmesi bekleniyor. Bu nedenle sivil toplum örgütleri yarın saat on dörtte Almanya saatiyle Alman Savunma Bakanlığı önünde gösteri düzenleneceğini bildirdi ve e, muhalefette çağrıda bulundu. Federal hükümeti Türkiye'ye ve tüm savaş ülkelerine silah e, satışlarını durdurun diye. Almanya'dan e, öne çıkan başlıklar bu şekilde. Ebru, söz sende.
Evet Süheyla Kaplan, teşekkür ediyoruz aktardıkların için.
Teşekkürler, iyi yayınlar.
Teşekkürler. Evet, bültenimizin sonuna geldik. C H P Genel Başkan Yardımcısı ve Parti Sözcüsü Faik Öztrak.